10-16 yaş arası için uygun, sağlıklı ve güvenli güzellik sırlarını sana açıklayayım. Bu yaş grubunda cilt ve saç hala gelişiyor. Bu yüzden ağır kimyasallardan ve çok fazla makyajdan uzak durmak önemli. İşte pratik ve eğlenceli ipuçları. Cilt bakımı, temizlik. Günde iki kez yüzünü yumuşak bir temizleyici ile yıka. Sıcak su yerine ılık su kullan. Nemlendirme. Hafif, yağsız bir nemlendirici kullan. Cildin doğal yağını korur. Güneş koruması. Dışarı çıkarken mutlaka SPF'li krem sür. Erken yaşta güneşten korunmalısın. İkinci, saç bakımı, yıkama. Saçını her gün yıkamaya gerek yok. 2-3 günde bir yeterli. Aşırı yıkama saçın doğal yağını alır. Doğal maskeler, bal plus yoğurt veya avokado maskesi saçları yumuşatır ve parlaklık verir. Tarama. Islak saçları nazikçe tara, kırılmaları önler. Videom bu kadardı. Daha fazla böyle içerik istiyorsanız kanalına abone olup like atmayı unutmayın.